Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Trabzonspor hissemizin yeni açıklanan bilançosuna bir göz atacağız. Caziplik durumu olup olmadığını inceleyeceğiz. Öncesinde yasal yorum metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Hissemizin bilançosunu açtığımız zaman ilk karşılaştığımız ifade zararı arttı. Zararı arttıysa bir caziplik durumu var mı arkadaşlar? Yok, bitmiş. Ama hafif detaya girmemiz gerekirse girelim, bakalım ne var. Şirketimizin geçen yılın aynı dönemine göre %16 satışları büyümüş. İyi. Yani tek iyi durum zaten bu. Onun dışında oran analizlerimizde negatif durumda. Hissemizin net dönem karı yıllık bazda ne olmuş arkadaşlar? Eksi 281'den eksi 477'ye kadar düşmüş. Yani hem zarardayken daha da zarara uğramış maalesef hissemiz. Çeyreklikte de yani yıllıkta satışlarımızın artmış olmasına rağmen ki küçük bir miktar, çeyreklikte satışlarımız azalmış. FAVÖK'ümüz çok düşmüş, net karımız çok düşmüş. Bundan dolayı da bu kısım bomboş arkadaşlar. Öz sermaye karlılığı, net kar büyüme oranı, FK, FD bölü FAVÖK hiçbir şey yok ortada. Hiçbir caziplik yok diyelim. Sözü de uzatmayalım. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.